Herkese merhaba çocuklar. Bugün e, dün kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buraya bir ev yapmıştık. Güzel bir ev yapmıştık. Sonra bu evi tekrar baştan yap, e, daha da doldurmaya başlayacağız. Şimdi ilk olarak şun, şunlardan elimize bir tahta kılıç alalım. Takas bakalım ne var. Yok artık, her şey zümrütlü ya. Hiçbir şey alamıyoruz çocuklar. Bakın. Tüccar gözükmemişti. Hatırladınız mı? Hmm, burada girmeye çalışıyorduk. Yanlışlıkla buraya odun koymuşuz. Ondan hiç giremedik. Ama içinde malzemelerimiz var, olamaz. Gel bakalım. Yokmuş. Sağ olsun, boşuna boşuna kırmışız. Neyse. Kılıcı kullanmış olduk diyecektik de kullanma. Gidelim. Şurada mantar ağacı var. Onlardan mantar toplarız. Mantar çıkar. Gidelim. Kır buraya. Hadi. Mantar çorbası yaparız diyeceğim de yok, çıkmıyor. Neyse. Gördüğünüz gibi en son e, üzerimizi tamamen e, demir yapmıştık. Şimdi gidelim biz de. Aa, bakın burada bir e, kumlar var ve su var. Tamam, burası iyi. Az girelim mi? İşte budur. Yonca üzerine gelmişti bu. Şimdi gidiyoruz. Lütfen e, kanala abone olmayı ve be, e, beğenmeyi unutmayın. Tamam. Şimdi şuradan bir çiğ koyun eti yiyelim. Aa, doğru, pişirebiliriz. Pişince daha iyi oluyor. Aa, doğru, cam var. Şimdi pişirelim. Tamam, bu camları ne yapalım? Şuraya yapalım değil mi? Şöyle bu kır burayı, kır burayı, kır burayı.
Kır burayı. Kır burayı. Kır burayı. Burayı da kır. Burayı da kır. Yeter arkadaşlar, çok kırdım herhalde ha. O kadar çok kırdım ki. Neyse, kır burayı da. Burayı da kır. Kapıyı açalım da aşağı düşsün. Ah! Kapıyı kapattım yanlışlıkla. Evim benim güzel evim. Almışız burayı, tamam. Tamam. Şimdi şuraya da kırdık mı? Sonra şuraları da kır. Ya bir balta yok mu üzerimizde ya? Balta, balta yapalım, koş. Elmas olamaz. Balta yapmak için bunlardan alacağız. Sonra bir tane balta, tamam. Gidelim şuradan baltamızı alalım. Elimiz doldu bu ara çok çabuk. Kır burayı. Yeter mi arkadaşlar? Dışarı düşmüş mü bakalım. Düşmemiş. Tamam. İşte bu olamaz. Kır bunu. Tamam. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. üç, iki, olamaz. Bir tane kaldı ya. Neyse şuradan bir tane kum kırıp hemen kum kıralım oradan. Özel sığınağımızdan bakın. Gördünüz mü? İşte buradan alacağız. İşte bir tane, tamam. Al bunu, tamam. Bas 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 bas, hızlı koş, hızlı koş. Ne, nasıl olsa yemeğimiz var. Koş koş koş. Koş, karnımız çok aç. Bir akşam olsa yandık. Bir de evi kaybetsek. Of, yandık. Ya bir, bir tane boşluk kaldı ya. Tamam, diğerleri de o. Aa, çalışma masasına gidiyoruz. Etlerimiz pişmiş.
Gelmiyor. He doğru. Boş yere açacağız bunu. Ah be. Gelmiyor. Ha geldi. Bekleyelim. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Tamam, bir camımız oldu. Şu, bu arada ilk yağmurlu günümüz, gördüğünüz gibi evimizdeyiz. Sıcacık evimizde. Şuraya da kapattık mı? Tamamdır. Dışarı çıkalım ve şuradan iz- neyse buradan izleriz biz. Şimdi gidelim. Doğru, burada ya. Alalım yemeğimizi, yiyelim. Olamaz. Yine dışarı çıkıp bir tane daha cam yapıp geliyorum. İşte bakın, sistem gözükmüyor ama biz bulduk. Biz buluruz, işte bu. İşte bu. Ha, şuradan kazanalım. Artık yedek kum bulunduracağım üstünde. Kömür buldum. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Çekilin. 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 Aa! Çekilin. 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 Aha! Çekilin. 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 Sekiz dakika geçti. Ah! Korktum yahu. Bu kadar kömür yeter de artar. Eh, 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 eh. Bu geceyi burada geçireceğim. Hı. Eee, uçamıyorum. Ha tamam, böyle, buraya kırayım. Hayır.
Ah, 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 ne oluyor? Ne oluyor? Kır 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 bunu kır. Zıpla. Tamam. Zıpla. Oradan oraya gidebilir miyiz? Her türlü gideriz. Zıpla. Ev neredeydi? Ev yok. Neyse bas gaza. Burada yaşayacağım artık. Buraya bir ev yapalım. on tane toprağımız var. Şimdi gidelim, şurası boşluk. Aa, ev. Ev buldum. Ev buldum. Ev buldum. Ev buldum. Yaşasın. Düştüm, düştüm. Hadi. Al şunu. Tak şunu şuraya. Bir tane olsa yeterli. Al şunu. Tıklamak için hazırım. Tıkla. Al. Şunu şuraya koy. Al. Git. Al. U. Y. Tamam. Camı buraya koyalım. Hop bakalım. Vay vay. Hop. Hop hop hop. Hop bakalım. Vay vay. Hop. Hop hop hop. Hop bakalım. Akşam olmuş mu? Yatak çok uzakta. Üstümüzdeki her şeyi şuraya koyalım bence. Al, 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 al. Yok artık, altmış dört tane toprak ne? Al, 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 at, at, al, al. Tamam. Büyük sandık yatak yok. Uyuyorum işte bu. İşte bu, erken kalkmalıyız. Neyse at. Erken kalkmalıyız her zaman. Loylu loylu. Ah, ah. Hayır hayır hayır, ölme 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 ölme, iskelete girdim mi? Hayır, ölme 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 ölme, can dol dol dol, ölme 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 ölme, sen öl. Öl. Olamaz ya. Ona uydurayım diyecekken. Oh! Bunlardan nasıl kurtulacağız? Al şunu. Alamıyorum, olamaz. Neyse kır burayı. Aa!
Tamam. Gitti ok. Bana gitti de neyse. Bunu al. Kapı da kırılacak da neyse artık. Aa, ne oluyor ya? Tamam, yeni gibi oldu. Artık buraya girmek isteyen labir- minik bir labirent yapacak. Le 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 le. Tavuk sen ne yapıyorsun? Gel. Karnım da acıkmıştı. Çiğ çiğ yedik, ne güzel onu. Bu ne? Aa merhaba. Aa bana vuruyor. Kaç. Evime gidiyorum. Evime gidi. Ee merhaba. Komşum hoş gel. Aa bana vurma. Ben sana evime davet ettim. Hadi gel. Ya ne var? Ya iki dakika yatayım ondan sonra geleceğim. Dur. Dur iki dakika açacağım. Ne diyor? Ne diyor? Şu anda dinlenemezsiniz. Yakında canavar var. Dur ben bir canavara bakıp geleceğim. Sen burada bekle. Canavar falan yok. Yoksa sen. Sen misin canavar? Aa, canavar. Zombi. İskelet. Zombi. İmdat. Ay. Yes. Günaydın. Ah, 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 girdi, girdi. Kapı, kapı, kapı. Canım yok. Canım çok az. Ölmemem lazım. Ha, ölsem bile burada doy. Öldür beni be zombi. Sen abicim öldürmesene. Ay iki dakika durur musun bir? Yemek hazırlayayım senin için hadi. Dur yarım kalbim kaldı dur. Dır. Aa zombi zırhlarımı aldı. Zombi zırhlarımı aldı.
Hepsini geri alırım senden. Üstümde iyi ki bir şey yoktu. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Dıt dıt dırırırı. Kemiklerim. Sizi öldüreceğim. Gelin ya. Dırırı, neredesiniz? Abi bak kolların yok zaten. Gel sana kol yapalım. Gel. Beni takip et abi. Gel abi gel. Abi adın ne? Creeper'mış. Tamam. Creeper dedi. Doğru iki dakika. Abi gel. Nerede bu abi? Abi hem gel. Gel. Burada deneme yapalım hadi. Abi patladı. Can sıkıntısında patladı abi. Neyse bir şey olmaz. Gidelim şuradan köprümüzden geçelim. Golem mi o? Aa! Alıyorum ben bunu. Alıyorum ben bunu arkadaşlar. Ben şunlardan ne alabilirim? Abi hiçbir şey alamıyorum ya. Al şunu sen. Ne? Tüccar bunu istemiyor. Ay bir dakika ya. Abi çok fakirim ne olur ya. Öf ya, illa zümrüt mü aldıracağım? Al develerin gitti. Ne oldu? Ya ne tükürüyorsun? Tükürme tükürme tükürme. Kaç. Lama. Lama. Kaç kaç kaç. Ya. Ya. Sesi de çıkıyor. Aa. Çıkın çıkın. Ya ne vuruyor? Öldü. Hadi bir daha çıkıyor hadi. Bakın lamaya bakın ne yapıyor bakın. Tüccara bakın. Bugünlük videomuz bu kadar. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.